Merhaba sevgili yengeç burçları, Güneş burcu, yükselen burcu ve ay burcu yengeç olanlar. Haziran ayı ex partnerden bir adım var mı? Bir hareket olacak mı? Bakalım. Bayağı bir zamandır istiyordunuz bu videoyu benden. Evet ve çok önemli bir dönem çünkü tam Haziran ayında Merkür gerilemesi var. O yüzden de birçok burçta ex partner adımı bekliyorum aslında ben. Hadi bakalım. Güneş burcu, yükselen burcu ve ay burcu yengeç olanlar ex partner ne düşünüyor, ne hissediyor, bir adım atacak mı ve bir engeli var mı? Hmm, peki. Gel bakalım. Değnek prensi. Yani bir adım atacak mı dedik. Orada biraz böyle soğuk bir enerji geldi açıkçası. Peki. Engele baktık. Kupa onlusu geldi. Peki. Evliliklerle ilgili, aile, evlilik ile ilgili bir engel olabilir. Şimdi enerji kehanet destesinden de bir kart alacağız. Ex partnerin enerjisine bakacağız. Güneş burcu, yükselen burcu ve ay burcu yengeç olanlar ex partnerden bir adım var mı? Enerjisi hangi yönde? Bakalım. Eli kolu bağlı geldi. Hmm. Şimdi bu tabii yani düşünce dünyasıyla da ilgili bir şey olabilir. Hani kendi elini elini kolunu bağlayan kendisi de olabilir veya hayatında elini kolunu bağlayan bir kişi, durum, bir olay veya bir bir ilişki de olabilir. Evet. Tarot özel açılımları ile ilgili ve kahve falı ile ilgili bana ulaşmak isteyen arkadaşlar tarot dolu yaşam at gmail nokta com'dan ulaşabilirsiniz. Facebook ve Instagram adreslerim de aynı, Tarot Dolu Yaşam. Ee, oralardan da ekleyip abone olup destek olursanız sevinirim. Ve YouTube'da abone ol butonunun yanında bir zil işareti var. Orayı da bir tıklarsanız bildirimlerinizi açmış oluyorsunuz. Böylelikle ben videoları yayınladığımda hemen haberiniz oluyor diyoruz ve artık açılıma geçiyoruz. Ex-partner ne düşünüyor? Kupa sekizlisi. Şimdi Bu kartı birçoğunuz için şöyle okuyabiliriz. İşte expartner arkasını dönüp gitmiş gibi gözüküyor bakın. Kupa sekizlisinde burada bu kişi aslında hani sevgisi, aşkı devam ettiği halde, yani duyguları bitmemiş tam olarak ama bu ilişkide onu mutsuz eden, rahatsız eden, huzurunu bozan veya yetmeyen, yani artık yeterli gelmeyen bir şey varmış ve bu kişi arkasını dönüp gitmeyi tercih etmiş. Şimdi birçoğunuz için ex partner'da böyle bir hani içsel arayış, böyle bir arayışa girme, hani ne istediğini bilmiyor, ne yapacağını bilmiyor gibi öyle bir uzaklaşma da olabilir. Bazılarınız için bu kartı da somut anlamda hayatında bir yolculuk, lokasyon değişikliği, şehir, ev değişikliği, yani taşınma, uzaklara gitme, e, iş değişikliği falan da hani o anlamlara da gelen bir kart. Bazılarınızın da ex partnerlerinin hayatında böyle somut anlamda bir değişim de olmuş ve bu sebeple de ayrılmış olabilir. Neticede düşünce dünyasında hani severek, sevdiği halde arkasını dönüp gitmeyi tercih ettiği, vedalaşmayı tercih ettiğini anlıyoruz bir yolculuk kartıyla. Evet, burada işte dediğim gibi bazılarınızın ex partneri bu ilişkide bir gelecek görememiş olabilir. Bazılarınızın ex partneri ne istediğini bilmiyor olabilir. Bazılarınızınki de ilişkiye hani tam olarak odaklanamıyor veya bu ilişkide onu bir şeyler rahatsız ediyor olabilir. Yani hepinize göre değişik sebepleri olacaktır. Düşünce dünyasında da o ayrılıkla ilgili fikir var. Peki duygu dünyasında ne var? Değnek Prensi. Evet, şimdi videoyu izleyen erkekler, kadınlar, hepiniz için ortak mesaj. Ex-partner, bazılarınızın ex-partneri ateş gruplarından olabilir ve genç bir enerji, bakın sizden daha küçük bir insan da olabilir ya da biraz böyle hani yaşının altında zaman zaman çok çocuksu davranabilen bir kişi de olabilir. Ateş burçlarından Koç, Aslan veya Yay burçlarından olabilir bu kişi. Ex partneriniz bu burçlardan değilse bile bu kişinin duygu dünyası böyle enerjik, dışa dönük, sosyal, sıcakkanlı. Neticede ateş kartları neydi? Özellikle de saraylı kartlar olarak okunduğunda tutku, heyecan, ihtirasla ilgili kartlar değil mi? Ve hani sosyal enerjiyle ilgili kartlar. Evet, yani bu kişi aslında sizi, size karşı bir heyecan hala hissediyor. Tutku hala hissediyor. Aslında içten içe harekete geçmek istiyor, özlüyor gibi de okunabilecek bir kart. Çünkü haberlerle ilgili, gelişmelerle ilgili. Ama ona engel olan bir şey var işte. Burada da kupa onlusu. Şimdi okuyacağız onu. Hani değişken, bir enerji, yani çok güven vermeyen bir enerji olduğunu da söyleyelim. Onu da söylemeden de geçmeyelim. Biraz şey olabilir, yani çapkın olabilir, çok dışa dönük olabilir, çok böyle birazcık havai olabilir. Hani öyle e, bir kart geldi açıkçası yani. Değnek Prensi hani çok böyle güçlü, ayakları yere sağlam basan bir enerji değil. Peki bir adım atacak mı? Ee, şu an için hayır. Bir saraylı kart olarak Kılıç Kralı geldi. Bakın belli bir mesafede durmayı tercih ediyor. Zaten ilişkide e, aranıza bir soğukluk, bir mesafe sanki girmiş. Yaklaşan enerjilerde Haziran ayı için adım atmayacağını söyleyebiliriz. Uzaktan izliyor, gözlüyor sanki böyle bakın. Ama belli bir mesafede kalmayı tercih ediyor bu kişi. Dengeyle de ilgili bir kart aynı zamanda. Bu tam hani adım atacak mı sorusuna bu kartın gelmesi manidar oldu yani. Duygularıyla mantığı arasında denge kurmakta zorlandığını hissediyorum ben. Yani bir tarafta hani heyecanı devam ediyor aslında, tutkusu veya özlemi, ama bir taraftan da mantığı ona hayır diyor. Dolayısıyla tam böyle iki arada bir derede kaldığını hissediyorum ama yine de mantığına uymayı tercih ediyor. Bakın Kılıç Kralı'yla evet böyle biraz daha hani buz gibi bir enerji yani neticede. Burada engeli ne? Oraya şimdi bakacağız. Kupa onlusu. Evet. Şimdi birkaç farklı şekilde okuyabiliriz bazılarınız için. Yani kupa onlusu neydi? Hani uyumlu, sevgi dolu, huzurlu ve güven dolu ilişkileri anlatıyordu ve yani bu ilişkide bulunan kişiler arasında bir uyum, ahenk olmasını anlatan bir kart aslında. Mutlu ilişkileri, evlilikleri ve mutlu aileleri anlatan bir kart. Aa, belki bu ilişkide huzur veya aranızda uyum yok. O şekilde belki düşünüyor. Onun kafasında idealize ettiği ilişki, evlilik, aşk bu ama bu ilişkide bazı şeyleri işte bu noktada eksik görüyor olabilir. Bazılarınız için bu kartı şöyle okuyabiliriz. Ex partneriniz evli ise eğer, çünkü aranızda evli kişilerle de ilişki kuranlar olduğunu biliyorum. Özel açılımlardan ötürü biliyorum. Evet, evli ola, evliliği engel olabilir yani neticede bu kişinin şu anda en büyük engeli bir bu ve bu sebepten ötürü bir adım atamıyor. Yani eli kolu bağlı olabilir. Çünkü enerji kehanet destesinden de eli kolu bağlı geldi. Şimdi bakın bu kart iki türlü okunuyor. Birincisi bu kişinin hayatında somut anlamda onun elini kolunu bağlayan gerçekten bir durum veya bir ilişki, bir şey var yani. Bu kartın öbür anlamı o kişinin elini kolunu bağlı hissetmesinin nedeni kendi bakış açısı da olabiliyor bazen. Yani ilişkiye bakış açısı ya da birlikte olduğu insana bakış açısı. Kısıtlı bir noktadan bakıyor olabilir. Ee, bu anlamıyla okuyacaksak da işte şurada ilişkide huzur ve uyum olmayışını düşünmesi sabit bir fikir olabilir. Ex partneriniz evli ise o zaman onun evliliği engeldir. Çoluk çocuk, eşi.
Ve elini kolunu bağlayan şey de budur olarak okuyabiliriz. Evet, her şeyin en güzeli, en hayırlısı sizi bulsun inşallah. Hoşça kalın. Merhaba sevgili aslan burçları, Güneş burcu, yükselen burcu ve ay burcu aslan olanlar. Haziran ayında ex partnerden bir adım var mı bakalım. Evet, epey bir zamandır istediğiniz bir video konusuydu bu. Burçlara göre istemiştiniz. Şimdi bakalım. Güneş burcu, ay burcu, yükselen burcu aslan olanlar ex partner ne düşünüyor, ne hissediyor? Bir adım atacak mı? Engeli var mı? Para dokuzlusu. Evet. Hmm. Kararsız sanki. Ay hadi sen de gel, elime geldin. <laughs> Çok güzel. Resmen yani bu kupa şövalyesi kafasını çıkardı böyle. Ve asılan adam. Evet, adım var. Var. Enerji kehanet destesinden de bir kart çekeceğiz. Ex partnerin enerjisine bakalım şu anki. Evet. Güneş burcu, yükselen burcu ve ay burcu aslan olanların ex partnerlerinin enerjisi nedir? Bir adım atacak mı? Romantizm kapısı. <laughs> Evet. Güzel. Ee, duygu dünyasında bir kararsızlığı var sanki. Evet. Ee, tarot özel açılımları ile ilgili ve e, kahve falı ile ilgili bana ulaşmak isteyen arkadaşlar tarot dolu yaşam at gmail nokta com'dan ulaşabilirsiniz. Facebook ve Instagram adreslerim de aynı, Tarot Dolu Yaşam. Oralardan da ekleyip abone olup destek olursanız sevinirim. Ve YouTube'da abone ol butonunun yanında bir zil işareti var. Orayı da bir tıklayın lütfen. Bildirimlerinizi açmış oluyorsunuz. Videoları yüklediğimde haberiniz oluyor diyoruz ve açılıma geçiyoruz. Merkür gerilemesi var e, Haziran'da. O yüzden birçok burca ex partnerden adım bekliyorum. Açık söylemek gerekirse size de adım geliyor olarak çıktı. Peki düşünce dünyası nedir dedik? Kupa, e, para dokuzlusu.
Mutlu yalnızlık kartı biliyorsunuz. Yani şu anda expartner daha çok işe güce, parasal konulara şu anda enerji harcıyor gibi gözüküyor. Buradaki kişi sosyaldir. Evet, insanlarla flört halindedir. Yani hani asosyal bir enerjide değildir ama hayatının ana odağında her zaman için parayla ilgili konular vardır. Keyifli ruh hallerini, bolluk, bereketi de bir taraftan anlatan çok çok güzel bir kart. Evet, aklınızdaki kişi ex partnerin ruh halinde bir taraftan özetlemiş olduk. Ee, insanlarla geçici belki flörtler halinde ama daha çok kariyerine odak gözüküyor. Düşünce dünyasında şu anda ciddi bir ilişki kurmak, hani o tip bir fikri, bir amacı yok gibi açıkçası. Hayatında yani ana odağında olan şey o değil. Yalnızlıktan da hoşlanan bir kişi ex partneriniz, evet. Ve şu anda da hayatında öyle bir keyifli bir dönemde yaşıyor açıkçası. Şimdi peki duygu dünyası dedik. Buraya da değnek ikilisi geldi. Kararsız. Bayağı bir süredir. Ee, aslında bir adım atayım mı atmayayım mı diye düşünüyor olabilir. Şimdi iki kişi arasında mı diyeceğim ama onu anlatan bir kart gelmedi. Yani bir azizedir, kraliçedir, öyle bir şey yok ortada. O yüzden bir adım atayım mı atmayayım mı gibi belki. İki fikir, iki durum arasında kalmış gözüküyor. Şimdi biraz oyalanan enerjileri anlatır değnek ikilisi. Yani epey bir süredir karar almaya çalışıp alamıyor gibi sanki. Hani hangisi benim için daha doğru olur gibi böyle oyalandıkça oyalanan bir enerjide ne anlıyoruz? Duygu dünyasında kararsızlık hakim şu an. Aslında bir tarafı adım atmak istiyor ama bir tarafı ciddi ilişki istemiyor gibi. Sanki adım atarsa o ilişki ciddiyete dönecek ya da siz öyle bir şey bekleyeceksiniz belki. Sanki bu işine gelmiyor olabilir. Bazılarınız için böyle okuyabiliriz. Bazılarınız için şu anda aşka meşke pek enerji harcayacak durum olmayabilir. Bazılarınız için belki aklında başka bir plan var kendi hayatıyla ilgili. Dolayısıyla bu ilişki hani bir daha başlasın mı, yani başlayayım mı başlamayayım mı gibi öyle bir kararsızlık benim için doğru olur mu gibi bir kararsızlık yaşıyor da olabilir. Epey bir süredir kararsız olduğunu da buradan anlıyoruz ama artık karar aşamasına geçiyor, onu da söyleyelim. Evet, bir adım atacak mı? Sevgi dolu, duygu dolu bir hareket, bir mesaj, bir adım, bir hediye, bir telefon. Yani e, ondan gelecek adımda bu romantizmi, özlemi ve duyguyu çok net olarak da hissedeceksiniz Kupa Şövalyesi. Şimdi peki aslında şu ana kadarki, yani burçlara karışık bakıyorum ama şu ana kadarki baktığımda tam soruya cevap direkt Kupa Şövalyesi gelen ilk burçsunuz. Ee, ama bir uyarımız olacak. Çünkü burada da birazcık çapkın olma ihtimali var. Şurada şu enerjide hissediyorum. Kupa Şövalyesi'nde biraz hani Don Juan gibi böyle, yani nasıl söyleyelim? Hani aşk hayatında birazcık dengesiz ya da çapkın olabilen, hani aşk kadını, aşk erkeği gibi davranıp belli bir süre sonra dengesizliğiyle veya yani çapkınlığıyla ilişkideki ilişkide sorun oluşturabilecek insanları da anlatıyor. O çapkınlık olayına bir dikkat. Hepinizin ex partneri çapkın demiyorum ama böyle bir ihtimal var. İki kartta birden ben bu mesajı aldım. Video izleyen erkekler, kadınlar hepiniz için söylüyorum. Evet, bu arada video izleyen erkekler, kadınlar yine hepiniz için şunu söyleyelim. Ex partnerinizin su gruplarından olma ihtimali var. Balık, akrep, yengeç. Ya da su gruplarından değilse ex partneriniz romantik, keyifli bir davetle, yani bir teklifle de size geliyor olabilir. Evet, şimdi dördüncü soru, bir engeli var mı? Asılan adam geldi, bir majör kart. Asılan adam kartında anlatılan bir kişinin hayatında böyle eli kolu bağlı, çözümsüz, sorunlu yani e, dönemleri anlatır. Ve böyle hareketsiz olduğu, durağan olduğu bir konuyla, bir durumla veya bir sorunla uğraşmasını anlatıyor aslında asılan adam genel olarak. Bu kişi bu problemi çözemiyordur, ileri geri gidemiyordur, sorunu aşamıyordur da ve böyle hayatın ortasında asılıyor gibi hissediyordur kendini. Şimdi burada bazılarınızın ex partnerinin hayatında mesela işte aile hayatıyla ya da iş hayatıyla ilgili önemli bir durum olabilir. O sebepten ötürü, yani o sorunu aşamadığı için bir türlü, şu dönem bir türlü geçmediği için gelememiş olabilir. Hepimiz malum tabii pandemide aynen böyleydik, asılan adamdaki gibi maddi, manevi, duygusal, aşk hayatımızda, iş hayatımızda aslında yani hani çok fazla bir gelişen, ilerleyen herhangi bir şey olmuyor. Hepimiz evin içine hapsolduk çünkü. Ve o yüzden çok böyle durağan ve sorunlu bir dönem hepimiz için. Buradaki asılan adam kartı pandemiyle ilgili bir ruh hali olabilir. Bazılarınızın hayatı için belki açılıma gelmedi ama yani bir başka kişiyle bir yaşadığı sorunla ilgili olabilir. Oradaki problemi çözemediği için olabilir vesaire vesaire. Yani sonuç olarak o kişi hayatında e, hiçbir sorunu çözemediği, atlatamadığı bir dönem yaşamış belli ki. Bu hepiniz için ortak bir mesaj ve bundan ötürü gelememiş gözüküyor. Bazılarınızın ex-partner için şöyle bir mesaj vardır. Sizinle ilgilidir bu. Eli kolu bağlı hissetmesinin nedeni sizsinizdir. Örnek veriyorum, engellediniz sosyal medyada, WhatsApp'ta, orada burada. Hani eli kolu bağlı hissetmesinin nedeni bu da olabilir. Hani bu tip mesajlar alabiliriz. Ama işte şu blokajı artık aşıyor belli ki. Yani Haziran ayında bir, burada tabii bakış açısında bir değişim de olabilir. Yani bu kişi size ve ilişkiye bakış açısında bir sorun da olabilir. Anlatabiliyorum değil mi? Hani Size ve sizinle olan ilişkiye bakış açısında bir değişim yaşadıysa bu kişi, bu blokajı o zaman aşmıştır. Farklı bir noktadan bakmaya başladığında, yani bir duygu dünyasında ya da düşünce dünyasında bir değişim yaşadıysa bu kişi, o zaman bu blokaj e, açılır. Çünkü asılan adam da bakış açını değiştirir. Belki sen yanlış yerden bakıyorsundur. O yüzden bu sorunu ya da bu konuyu çözemiyorsundur diyor tarot. Evet, enerji kehanet destesi ne demiş? E, romantizm kapısı demiş. Bu ex partnerinizin şu anki taşıdığı enerji. Evet, harika. <laughs> Yani burada bu kupa şövalyesiyle de aynı oldu. Bakın pişti oldular böyle. Gayet e, romantik, sevgi dolu, duygu dolu bir ilişki, bir dönem sizi bekliyor. Demek ki. Evet. Her şeyin en hayırlısı, en güzeli sizi bulsun inşallah. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Merhaba sevgili Başak Burçları. Güneş burcu, yükselen burcu ve ay burcu Başak olanlar. Haziran ayında ex partnerden bir adım gelecek mi? Duygusu, düşüncesi nedir? Evet, bayağıdır benden istenen bir video konusuydu. Burçlara göre istemiştiniz özellikle. Şimdi bakalım. Güneş burcu, yükselen burcu ve ay burcu Başak olanlar. Ex partner ne düşünüyor? Ne hissediyor? Bir adım atacak mı? Bir engeli var mı? Para kraliçesi sizi düşünüyor. <laughs> Hadi sen de gel. Evet, güç kartı geldi. Ee, duygu dünyasında güç kartı. Evet. Peki. Değnek sekizlisi. Evet, adım var. Ve kılıç prensi. Güzel. Adım var ama arada bir gergin enerji olmuş yani. Bayağı bir sert bir enerji olmuş ve bu da bir engel olarak geldi. Peki şimdi e, enerji kehanet destesinden de bir kart çekeceğiz. Ex partner'ın enerjisi şu anda bakalım hangi yönde? Evet. Güneş burcu, yükselen burcu ve ay burcu Başak olanların ex partner ile ilgili bir kart çekeceğiz. Enerjisi nedir? Bir adım atacak mı?
Denge meleği. Evet. Güzel. Tarot özel açılımları ile ilgili veya kahve falı ile ilgili bilgi almak isteyen arkadaşlar tarotdoluyasam at gmail nokta com'dan bana ulaşabilirsiniz. Facebook ve Instagram adreslerim de aynı, Tarot Dolu Yaşam. Oralardan da ekleyip abone olursanız sevinirim. Destek olursanız sevinirim. Ve YouTube'da abone ol butonunun yanında bir zil işareti var. Orayı da bir tıklayın lütfen. Bildirimlerinizi açmış oluyorsunuz. Böylelikle videoları yüklediğim zaman hemen haberiniz oluyor diyoruz ve açılıma geçiyoruz. Evet, ne düşünüyor? Ex-partner ne düşünüyor? Para kraliçesi sizi düşünüyor. Video izleyen bayanlar için söylüyoruz. Evet, ciddi bir ilişki düşünüyor, evlilik düşünüyor olarak da okunabilecek bir kart. Aynı zamanda toprak burcu e, dişi enerjilerini de anlatıyor. Evet. Para kraliçesi buraya cuk geldi yani düşünce dünyasında siz varsınız bu insanın. Evet, şimdi videoyu izleyen erkekler için bunu nasıl okuyabiliriz? Aklınızdaki kişi para kraliçesi, yani zihin dünyasında para kraliçesi var. Bir para kraliçesi olmak istiyor. Evet, yani bunu hayal ediyor, bunu düşünüyor olabilir. Burada şimdi para kraliçesi ile ilgili iki mesaj var. Birincisi evliliklerle ilgili, yani artık evlenmek istiyor olabilir ya da evliliğe dönebilecek, e, yani ciddi bir ilişki istiyor, arzuluyor olabilir. Burada geleneksel değerler, aile yapısı, evlilik kurumu falan, hani bunları anlatan bir kart. Birincisi bu konuyla ilgili bir karar vermiş, bunu artık istiyorum diye bir karar vermiş olabilir. İkincisi para kraliçesi, bolluk, bereketle ilgili, parayla ilgili bir kart. Yani ekonomik anlamda hayatını garanti altına almak istiyor. Eğer çalışıyorsa iş hayatına şu anda odaklanmış olabilir. İki alanda da enerjisini çalıştırıyor olabilir. Evet. Şimdi peki duygu dünyasında ne var? Güç kartı geldi, bir majör kart. Duygu dünyasında e, aslında bakın belli bir dönem adım atmak isteyip de o gücü, o enerjiyi, o cesareti, o özgüveni kendinde bulamamış olabilir bu kişi. Ancak buluyor. Evet. Artık gittikçe güçlenen bir döneme girmiş olabilir ve artık o e, aranızda mesela uzlaşma ile ilgili, affedicilikle ilgili veya diplomasi diliyle ilgili bir sorun yaşandıysa, yani bir uzlaşma problemi varsa, ki öyle çıktı, engelde de yine iletişim ve uzlaşma ile ilgili bir kart geldi. Uzlaşmazlıkla ilgili bir kart geldi. Dolayısıyla bu kişi şu anda e, Duygu dünyasında artık daha uzlaşmacı, daha affedici bir dile geçmek, egolarını kontrol altına almak e, ve hani bu kontrol edemediğimiz enerjiler var ya, kibir gibi, ego gibi terbiye etmemiz gereken yani. Biraz o konularla ilgili şu anda sınav veriyor sanki bakın. İşte bu özelliği yüzünden ayrılmış, sorun yaşamış, tartışmış olabilirsiniz. Çünkü duygu dünyasında bir ego kartı çıktı. Yani şu güç kartında tavsiye edilen enerjileri çalıştırmaya başlamış olabilir. Burada şimdi tabii bazılarınızın aklındaki kişi, ex partneriniz Aslan burcu, yani ateş burçlarından olabilir. Çünkü adım var mı? Ee, sorumuza da değnek sekizlisi geldi. Ateş ateş, yani iki ateş enerjisi. Evet, birçoğunuzun ex partneri ateş burçlarından, yani aslan, yay veya koç burçlarından olabilir. Bazılarınızda da hava gruplarından olabilir. İkizler, terazi veya kova burçlarından olabilir. İlla ki bu burçlardan olması gerekmiyor. Güç kartı aynı zamanda tutkularla da ilgili bir kart. Yani bir ateş enerjisi. Sonuçta bu kişinin duygu dünyasında tutku çıktı bakın. Evet. Hem de bayağı e, yoğun olmalı ki bir majör kartla geldi buraya. Evet, şimdi bir adım atacak mı dedik. Değnek sekizlisi geldi. E, evet yani. <laughs> Evet. Gelebilecek en güzel kart o anlamda. Ee, bakın bu numarası sekiz. Bunun da güç kartının da sekiz. O yüzden burada tabii iki sekizli kart yan yana, ayın sekizi on sekizi gibi. Hani böyle bir dikkat edin. Bir de sekiz gün sekiz hafta gibi. sekiz sayısına dikkat diyoruz. Sosyal medya üzerinden işte mesajlar veya hani üst üste aramalar, mesajlaşmalar gibi çok yoğun bir iletişim ağına da gireceğinizi hissediyorum. Bu kartla ya çok yoğun iletişim ya çok yoğun görüşme, hani üst üste sık sık gibi. Ama tabii şimdi pandemi zor. O yüzden bence bu iletişimdir. Evet. Ve dördüncü kart, bir engeli var mı aklınızdaki kişinin? Yani bu zamana kadar neden adım atmadı hani? Engeli neydi? İşte o egosal davranışları, sert lafları, sözleri, gaza gelerek düşünmeden hareket etmesi, konuşması, kırıcı davranması ve bu kişi bu tarzı, bu üslubu yüzünden sizde bir, yani kalbinizi kırmış olabilir ve bu, bu sebepten ötürü gelemiyor olabilir. Yine aranızdaki iletişim problemlerinde siz bir kılıç prensi gibi davranmış, siz kalp kırmış ve can yakmış olabilirsiniz. Siz egosal davranmış olabilirsiniz. Araya hava gruplarından genç bir enerji girmiş olabilir. Bu ikinci bir kadın ya da ikinci bir erkek olabilir. Prensler kadın erkek iki cinsi de anlatır. İkizler, kova veya e, terazi burçlarından biri girmiş olabilir hayatına ve o kişi e, Hayatında olduğu için gelememiş olabilir. Yani buradaki kılıç prensine bir başka kişi, sizin taşıdığınız enerji, ex partnerin enerjisi ya da ikinizin arasında oluşan o kara bulutlar ve iletişim krizleri, ego çatışmaları olarak özetleyebiliriz. Evet. Peki. Şimdi bakalım denge meleği aslında çok güzel bir kart geldi. Bakın enerji kehanet destesinden denge meleği ex partnerinize yardım ediyormuş. Duygularıyla mantığı arasında bir denge kurmaya, iç dünyasını dengelemeye çalışıyor bu kişi belli ki. Burada anlatılan ego, ex partnerinizle ilgiliyse ki öyle ego kartı geldi. Onu dengelemeye, daha barışçıl, dengeli, sakin, huzurlu bir iletişim dili kurmaya çalışıyor bence bu kişi. Çünkü <laughs> denge meleği de burada enteresan oldu bakın. Şunların ikisi de yani şöyle alalım. Ee, öfke, agresyon, ego falan her ikisinde de ihtiyaç olunan enerji aslında denge. O yüzden de, e, o yüzden de ex partnerinizin aslında neye ihtiyacı olduğunu biliyor ve o konuyla ilgili şu anda çalışıyor bence, uğraşıyor. Çünkü genel enerjisinde denge çıktı bakın. Bazı şeyleri dengeye oturtup gelecek bu kişi. Böyle bir çeki düzen verip gelecek sanki, öyle hissediyorum denge meleğinden. Evet, her şeyin en hayırlısı, en güzeli sizi bulsun inşallah. Kendinize çok iyi bakın lütfen. Öpüyorum, hoşça kalın.